Merhaba arkadaşlar, Jetpack Compose derslerimize devam ediyoruz. Bu videoda Navigation Drawer yapısını öğreneceğiz. Şuradaki butona veya bu kenardan çekerek buradaki yapı açılıyor ve buradan da farklı sayfalar arasında gördüğümüz şekilde geçiş yapabiliyoruz. İstersek videoya geçip bunun nasıl yapıldığını hep beraber öğrenelim. Evet, en son videoda Tab App Bar'ı görmüştük. Yine Tab App Bar üzerinden devam edeceğiz. Buradaki kodlar burada kalacak. En son videoda yazdığımız kodlar. Ee, Tab App Bar'a bu Navigation Drawer'ın açılması için bir buton ekleyeceğiz. Şöyle yapacağız onu. Şu Tab App Bar'ın içerisindeyim. Şuraya virgül koydum. Navigation icon diyeceğim. Ee, ve buraya icon diyeceğim. Image vector olanı seçmeniz gerekiyor. Buraya Painter da yazabiliyor. Painter yazıyorsa bunu image vector'le değiştirin. Ardından buradan icons nokta filled nokta menu diyeceğim. Şunu alacağım buraya. Bu ikonlar sizde böyle çıkmıyorsa şuradaki şu implementasyonu eklemeniz gerekir. Bunu ben videonun yorum kısmına koyarım. Oradan alırsınız. Ve content description'ı da boş bırakabiliriz. Bu sayede e, o sol üstteki ikonu eklemiş olduk. Şimdi Navigation Drawer'ı oluşturmaya başlamadan önce bir tane data class oluşturalım. Şuraya sağ tıkladım. New Kotlin Class File. Buradan data class'ı seçtim. E, class'ımın ismi NavItem olsun. Bu data class'ın içerisinde Navigation Drawer'ımızın içerisinde bulunacak şeyleri koyacağız. Yani başlık, ikon gibi şeyleri buradan alacağız. Val title dedim. Türü string olacak. Şu şekilde. Ee, val dedim. Selected icon diyeceğim. Bir seçilmiş olduğu durumdaki ikon, bir de seçilmemiş olduğu durumdaki ikonu yazacağız. İkonun türü image vector. Bir de unselected icon diyeceğiz. Bunun da türü yine image vector olacak. Buradaki işlemimiz tamam. Şimdi bir de iki tane sayfa oluşturalım. Navigation Drawer'dan sayfa geçişlerini göstermek için şuradan file diyeceğim. Page bir olsun. Bir de ikinci sayfa oluşturalım. Bunun ismi de page iki olsun. Yine file'a geçtim burada.
Şimdi burada bir composable fonksiyon oluşturacağız. Şu şekilde composable fun dedim. Fonksiyonun ismi page bir olabilir. Ve bunun içerisinde bir tane text koyalım. Text'i koymadan önce de column koyalım. Column'ımızın içerisinde yer alacak koyacağımız text, yani metin. Ardından burada modifier oluşturalım. Modifier nokta padding olacak. Bir de padding'den önce şuraya fill max size diyelim. Bütün ekrana yayılsın bu column'ımız. Şunu alt alacağım. Şunu da şöyle alt alacağım. Bir de buraya bir tane text koyalım. Text'imize de page bir yazsın. Ee, şurada bir de alignment vereceğim. Horizontal alignment, alignment nokta center, yatayda ortala ve dikey için de vertical arrangement, arrangement center, dikeyde ortala dedim. Şuradaki padding'i de şuradan alacağım. İşte ne diyebiliriz buna? Padding values, padding values. Ee, buraya da padding values'u vereceğiz. Yine bu işlemlerin aynısını sayfa iki için de yapacağım. O yüzden burayı kopyalıyorum. Sayfa ikiye geldim. Burada da hemen composable fonksiyonumuzu oluşturalım. Fun dedik. Page iki dedik. Fonksiyonumuzun ismine ve az önce kopyaladıklarımı buraya getirdim. Şurası page iki olacak. Şuraya da yine padding values'u verelim. Sayfa bir ve sayfa ikimizi oluşturmuş olduk. Şimdi main activity'ye geçiş yapabiliriz. Main activity'de ne yapacağız? Navigation drawer'ı oluşturarak başlayalım. Şöyle scaffold'ın üstündeyim. Birazdan scaffold'ı zaten bu navigation içine alacağım. Ama şimdilik üstünde oluşturuyorum. Ee, şu parantezler içine alacağım bu scaffold'ı. Alalım hemen. Buradan kestim bunu. Şu süslü parantezde bakın şuradakine değil, şuradakine yapıştırdım. Şimdi geldim burada drawer content'e e, ne vereceğiz? Items oluşturmamız lazım önce bir liste. Şuradaki data class'tan bir liste oluşturmamız lazım. Onu şurada hemen oluşturalım. Val items dedim. Türü bir liste olacak. Ve listenin içeriği nav item türünde olacak. Eşit list of dedim. Burada e, navigation drawer'ımın içerisinde olacak değerleri vereceğim. Nav item dedim. Burada birinci drawer'ımın birinci seçeneğinde olacak olan değerleri giriyorum. Page bir yazsın title'ına. Selected icon icons nokta filled nokta yüklenmesini bekliyorum ikonların.
Image'i seçtim buradan. Herhangi bir şeyi seçebilirsiniz siz. Unselected icon dedim. Icons nokta unselected için de outline'da kullanacağım. Ve burada yine image diyeceğim. Bu birinci item'ım. İkincisi için de şurada virgül koyup bunu yapıştırdım. Şuraya page iki yazsın. Şunları da değiştirelim. Farklı bir şey olsun bunlar. Person olabilir. İkincisini de yine person olacak şekilde düzelttim. Şimdi burada drawer content'in içerisinde e, modal drawer sheet dedim. Burada items nokta for each indexed diyeceğim. Bu for each ne yapacak? Buradaki listemin içerisindeki değerleri dönecek. E, ve burada ne demem gerekiyordu? Navigation drawer item bir label istiyor. Selected ve on click. Şunları şöyle alt alt alalım. Daha düzgün okunabilir gözüksün. Bu label'da text'imiz, yani başlığımız yazacak. Bunun için buraya text diyorum. Text'in içeriği de şu nav item'dan gelecek. Nav item nokta title dedim. Selected'da e, şurada bir tane değişken oluşturmamız gerekecek. Val selected item diyebiliriz. By remember. Bu işlemleri daha önce gösterdiğim için daha önceki videolarda hızlı geçiyorum buraları. Bir e, state değişkeni oluşturdum ve ilk değerini sıfır olarak verdim. Bu selected'da da diyeceğim ki index eşitse selected item'a. E, seçilen indeksin e, pardon indeksin seçilen item'a eşit olduğu durumda e, onun içi boyalı gözükecek. Burada bunu yaptık. On click'te de şunu yapacağız. Selected item eşit index diyeceğiz. Şunu var yapmamız lazım değişiklik olması için. Evet, düzeldi. Burada ne olacak? Item'a tıkladığımızda o item'ın indeksini selected item'a gönderecek. Ee, o tıklanan indeksle selected item'ın değeri eşit olduğu için de burada bu seçili olarak gözükecek. Ee, şunu yapacağız bir de şurada şu süslü parantezin bittiği yerde virgül koydum. Drawer state olması lazım burada. Drawer state diyelim. Bu değişkeni şimdi üstte oluşturacağız.
Şurada oluşturalım. Val dedim. Drawer state olacak ismi. Siz istediğiniz herhangi bir şey yapabilirsiniz tabi. Ee, ne olacaktır? Remember drawer state olacak. İlk değerini istiyor benden. İlk değeri drawer value nokta closed. Yani ilk açıldığında ekran bu drawer kapalı olarak gelsin dedim. Ve bunu da buraya verdim. Ee, şimdi başka ne yapacağız? Burada itemlara tıklanma oluyor şu on click içerisinde. Item'a tıklandığında e, şu drawer'ın kapanmasını isteriz. E, bunun için şurada bir tane scope oluşturmam gerekecek. Val scope eşit remember coroutine scope oluşturdum. On click içerisinde scope nokta launch diyeceğim. E, ve burada ne yapacağım? Drawer state'i kapatacağım. Drawer state nokta close dedim. Bu sayede ne olacak? Kullanıcı itemlardan birine tıkladığında e, bu drawer state, yani navigation drawer kapanacak. Ardından ne yapacağız? Şurada content'e geldim, bakın. Bu content şu scaffold'un içerisinde yer alıyor. Content'e geldim. Burada when koşulu oluşturacağım. Farklı programlama dillerinde switch case olarak da geçer. Kotlin'de when olarak geçiyor. Burada selected item değerimi alacağım. Yani seçilen item. Eğer seçilen item'ın değeri sıfırsa sayfa bir gelsin. Ve bakın benden burada bir padding values istiyor. Ve şurası da bir padding values döndürüyor. Bunu buraya vereceğim. It ile bunu alabiliyoruz. Bu padding values'tan geçen videoda bahsetmiştim. Şurada döndürülen padding values. Mesela ben buraya tab bar koydum. O tab barın genişliğini döndürüyor ki bizim buraya koyacağımız ekranın içerisindeki değerler, işte itemlardır, yazılardır vesaire. Onlar bu tab barın altında kalmasın. Dolayısıyla biz bu padding values'u buraya veriyoruz. Burada da bakın sayfa ikide buraya padding olarak verdik. Yani diyoruz ki bu tab barın genişliği kadar padding ver dışarıdan ki yazılarımız tab barın altında kalmasın. Burada bunu sağlamış olduk. Yine bir olduğunda da page ikiye geçsin diyeceğiz. Şöyle page iki niye çıkmadı? Page iki yazalım. Evet, geldi. Ve buraya da yine padding values'u verdim. Yine aynı şekilde burada da padding olarak bu padding values değerini verdik. Şimdi yapmadığım bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Uygulamayı bir çalıştıralım. Yapmadığımız bir şey varsa da Çalıştırdıktan sonra zaten görürüz ve onu da yaparız. Evet, uygulamamız açıldı ve sayfa bir açılarak geldi. Çünkü şurada bakın when koşulu vardı. Selected item ve bunun ilk değerini burada sıfır vermiştik. sıfır olduğunda page bir gelsin dedik burada. Şimdi bunu açıyorum. Açılmıyor. Demek ki tıklanmayı burada vermemişiz. Navigation icon. Buraya icon değil icon buton vermemiz gerekiyordu. Hemen düzeltelim. Şu ikonu ikon butonun içerisine koydum. Şurada tıklandığında ne olacak? Yine scope'da yapacağız bunu. Scope nokta launch drawer state nokta open diyeceğiz. Şöyle tekrardan çalıştıralım. Şöyle tıklayalım. Evet, tıkladığımızda açılıyor. Şu navigation icon şunu temsil ediyor. Buna tıklandığında drawer state açılsın dedik. Açılıyor. Page ikiye tıkladım. Page ikiye geçti. Ve bakın şu an page iki seçili olduğu için bunun arka planı bakın burada renkli bir şekilde gözüküyor. Page bire geçtim. Page bire geçti. Şurada boşluğa tıkladığımda yine kapanıyor. Evet, video kapatmıştım. Kapattıktan sonra fark ettim ki buraya ikonları koymayı unutmuşuz. Onu da hemen düzeltelim. İkonları e, nereden koyacağız? Şurada Navigation Drawer Item var ya. Buradan koyacağız. Şu on click altına hemen geldim. Ne diyeceğim burada? İkon diyeceğim. Şöyle yaptım. İkon dedim. Bakın burada painter olan var. Image vector olan var. Hatta bitmap olan da var. Bize image vector olan lazım. Ee, image vector'ün içerisine ne vereceğiz? Nav item nokta e, if koşulu koyacağız. Onu düzelteceğim şimdi. Şöyle. Şurada bir if koşulu oluşturacağız. If diyeceğiz. Eğer index eşitse seçilen item'a ne olacak? Nav item nokta selected icon çalışacak. Else olduğunda da nav item nokta unselected icon çalışacak. Yani e, index değeri seçilen item değerine eşit olduğu kısım selected icon olarak gözükecek. Eşit olmadığı kısımda unselected icon olarak gözükecek. Tekrar çalıştırıp bunu da görelim. Şöyle açalım. Evet, ikonumuz buraya geldi. Bakın bu selected olarak, bu unselected olarak gözüküyor. Tıklayalım şöyle. Bakın bu sefer de bu unselected, bu selected oldu. Bu şekilde bunu da sağlayabiliyoruz. Navigation Drawer kullanımı bu şekildeydi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.